Sevgili öğretmenlerim, kampımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nerede kaldık? Drama dersimizi, konu anlatımını, konu tekrarını tamamladık. Şimdi geliyor, geliyoruz soru çözümümüze değerli öğretmenlerim. Yine e, burada ikinci seviye soru bankamızın çözümlerini gerçekleştireceğiz. Kaydımı kontrol ettim. Ee, dediğim gibi birinci seviyeyi konu anlatım videolarından sonraki derslerimizde çözmüştük. Birinci seviyemiz kolay orta arası sorulardan oluşuyorken ikinci seviyemiz daha zor sorulardan oluşuyor ve bundan kaynaklı olarak da önce bir ve şey, birinci seviyeyi sonra ikinci seviyeyi çözmenizi tavsiye ediyorum. Kaynaklarımızı yorumlarda ve açıklamalardaki link üzerinden temin edebilirsiniz diyorum. Sözü fazla uzatmadan geliyorum drama dersimizin soru çözümüne. Birinci sorumuzdan başlayalım. Nasıl çözüyorduk sorularımızı? Sen videoyu durduruyorsun, soruyu çözüyorsun. Sonra benim yaptığım gibi e, benim çözdüğüm şekilde dinleyip konuyu, soruyu pekiştiriyorsun öğretmeni. Geldim. İlk sorumuza bir bakalım. Drama sürecinde liderin planlı bir eğitimi amaçladığı, kuralların olduğu ancak sürecin sonuçtan daha önemli görüldüğü, oyunun ise kendiliğinden başladığı, eğitim amaçlarının belirsiz olduğu ve sonucun ön planda olduğu bilgisi dikkate alındığında aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Paragrafta bak, drama ve oyunun farkını verdik. Dramada planlı bir eğitim amaçlanır, kurallar vardır. Oyunda ise kendinden başlar, eğitim amaçları belirsizdir ve süreci, şey, sonuç ön plandadır. Biz buna ne dedik? Yaratıcı ve eğitici dramayla oyunun farkları dedik. Oyun ve hangisi doğrudur? Oyun ve drama arasında yapısal bir fark yoktur. Var mı? Var. Dramada lider bulunmazken oyunda mutlaka bir lider vardır. Tam tersi. Dramada lider varken oyunda bir lider yoktur. Dramadaki lider kimdir? Dramadaki lider oyuncu da olabilir ancak genellikle öğretmendir. Yani sizlersiniz. Eğitici dramada tartışma ve değerlendirme varken oyunda bu aşama yoktur. Oyun her zaman planlıdır, drama ise tamamen spontan gelişir. Dramada planlı olan nedir? Kazanım, kısaltıyorum, göstergelerdir, değil mi? Dramada çocuğun enerjisi düşükken oyunda oldukça yoğundur. Aksine oyunda da dramada da ikisinde de enerji çok yüksektir.
Şimdi eğitici dramada tartışma ve değerlendirme varken oyunda bu aşama yoktur. Bizim cevabımız bu değil mi? Biz eğitici dramada, yaratıcı dramada aynı şekilde bir sürü tartışma düzeyi, değerlendirme düzeyi konuştuk. Nasıl konuştuk? Süreç değerlendirmesi olarak konuştuk. Fakat oyunda böyle bir durum söz konusu değildir. Zaten değerlendirmeyi, değerlendirmeyi ortaya çıkartan şey nedir? Kazanım göstergelerdir. Bundan kaynaklı olarak dramada değerlendirme tartışma varken oyunda yoktur değerli öğretmenleri. Geldim yandaki soruya. Üçüncü soruya bakıyorum. Şunları bir sileyim. Bir drama çalışmasında ana karakter hakkında grup üyeleri arasında fısıldaşmalar başlamış. Karakterin arkasından olaylar abartılarak ve çarpıtılarak kulaktan kulağa yayılmaya başlamıştır. Yukarıda betimlenen drama tekniği aşağıdakilerden hangisidir? Bak ne var gözümüze çarpan? Fısıldaşma. Ne var? Abartma. Ne var? Kulaktan kulağa. Bir de ne var? Çarpıtma. Biz bu dördünü gördüğümüz zaman bunların hepsi kim hakkında? Ana karakter hakkında değil mi? Ne diyorduk? Dedikodu halkası. Peki iç ses neydi? Hatırlıyorsunuz değil mi iç ses? Az önceki videoda, bir önceki videoda konuşmuştuk. Sesli düşünüyormuş gibi. Peki gibi. Diğer adı neydi? Kafa sesli. Bu bilgi cepte. Sıcak sandalye neydi? Sıcak sandalye. Şöyle yapalım. Ana karakter. Ana karakter bir sandalyeye oturtuluyordu ve onu zorda bırakacak. Onu e, kara, kararsız diyorum. Kararsız da sayılır da zorda bırakacak. Onu e, zor durumdan çıkması için mücadeleye teşvik edecek ve onu terletecek sorular soruyorduk. Rol oynama neydi? Bir rol veriyordun. Bu çocuğa ne örneği vermiştik? Doktor örneği vermiştik. Verdiğin rolü canlandırmasını bekliyordun, değil mi? Bilinç koridoru dediğimiz neydi? Bilinç koridoru. Bak rol koridoruyla karıştırmayacaktın. Üyeler karşılıklı, katılımcılar koridor oluşturuyordu. Ana karakteri buraya yerleştiriyorduk ve koridordan çıkana kadar kararsız kaldığı, ikilemde kaldığı bir şeyi sonuca kavuşturmaya çalışıyorduk. Hatırlarsan değerli öğretmenim, cevabımız ne oldu? Bursa seçeneği oldu. Geldim ikinci soruya. Canlandırma, diğer adıyla oyun aşaması ile ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Drama tekniklerinin hemen hemen hepsinin kullanıldığı aşamadır. Drama teknikleri nerede kullanılıyordu? Buna hala hazırlık aşaması diyen varsa soruyu kaçırdı. Drama tekniklerinin hepsi canlandırma aşamasında kullanılır. Doğru. Katılımcıların en aktif olduğu süreçtir. Doğru mu? Doğru. Peki. Peki.
Isınma aşamasında en aktif kimdi? En aktif ısınma aşamasında liderdi değerli öğretmenlerim. C seçeneğine bakalım, buraya kaymış. Lider bu aşamada iyi bir gözlemci rolündedir. Doğru, lider gözlemci oluyordu. Yerine göre bazı durumlarda role girebiliyordu. Özellikle ne, hangi durumlarda? Dramanın tıkandığı durumlarda ya da bir karmaşa, rol karmaşası ya da tartışması olduğu durumlarda. Canlandırmalar bireysel, ikili ya da küçük grup, büyük grup halinde yapılabilir mi? Aynen öyle yapılabilirdi. Peki E seçeneğinde bize dediği şey, bu aşamada sadece öğrenilenlerin kazanıma dönüşüp dönüşmediği tartışılır. Biz tartışma düzeyleri gördük değil mi? İşte can, zihinde canlandırma düzeyi, duygusal düzeyi vesaire vesaire. Peki bunlar hangi aşamada oluyordu? Son aşama, yani üçüncü aşama değerlendirme aşamasında oluyordu. Cevabımız ne oldu? Edirne seçeneği oldu değerli öğretmenlerim. Gelelim dördüncü sorumuza. Dramada kullanılan soru türlerinden birisi olan olgusal soruların temel amacı aşağıdakilerden hangisidir? Katılımcıları yaratıcı düşünmeye ve hayal kurmaya zorlamak. Bu bir olguyla alakalı bir soru mu? Hayır. Bu olsa olsa ne olur? Açık uçlu ya da yaratıcı soru türü olur. Katılımcıların hissettikleri, bak, duyguları ifade etmelerini sağlamak. Nasıl bir soru türü? Hisler var, duygular var, duygusal soru türü olur. Drama etkinliğinde yaşanılan somut olaylar ve durumlar hakkında bilgi almak. Bir dursun bakalım bu şıkkımız. Liderin yargılayıcı olmadan katılımcıları teşvik etmesini sağlamak. O zaman bu neydi? Yargılayıcı olmayan, bir diğer adıyla tehdit edici olmayan soru türüydü. Dramayla doğrudan ilgisi olmayan yan konuları tartışmak, bu en son konuştuğumuz düzeydi. Bunun cevabını senin yorumlara yazmanı bekliyorum. Biz olgusal soru dediğimizde ne diyorduk? Drama etkinliğinde yaşanılan somut olayların ya da durumların hakkında bilgi almak. Zaten bakarsan azıcık bir anlam bilgisi, olay ve durum. Eş anlamlısı nedir? Olgudur. Bizi olgusal soruya götürmüş olduğu cevabımız C seçeneği oldu öğretmenleri. Geldim beşinci soruya. Bir drama lideri canlandırma bittikten sonra öğrencilerine kendi hayatınızda buna benzer bir durumla hiç karşılaştınız mı? Gerçek hayatta bu durumda kalsanız ne yapardınız sorularını yöneltiyorsa hangi tartışma düzeyinde bir uygulama yapmaktadır? Ne diyor bak bize anahtar ifadelerimiz? Kendi hayatında.
Ya da gerçek hayatta. Burada bizim anahtar ifadelerimiz ne? Hayat. Peki bu sorular neyi merak ediyor? Çocuğun yaşantısını. E, o zaman ne oldu? Yaşantısal düzeyde olmadı mı? Biz hisler dedik. Hissettikleri dedik. Duygular dedik. Duygusal düzeyi elemiş olduk. E bir dramada ne yaptığımızla ilgili, dramada yapılan aktivitenin, canlandırmanın, yaşantının, olayın, öykünün her neyse ne olduğu ile ilgili soru soracak olsak buna ne derdik? Tanımsal derdik. Peki çocukların yeni öğrendikleri bir kavramla ilgili soru sormuş olsak buna ne derdik? Ne derdik? Bilişsel, bilişsel düzey derdik. Peki çocukların bulduğu bir çözüm türüne ek çözümler üretmelerini istesek ya da dramada faaliyete geçirilen bir aktivitenin nasıl olabileceği ile ilgili başka sorular yönelsek, başka cevaplar beklesek bu ne olurdu? Geliştirme düzeyi olurdu. Bu sebeple seçeneğimiz D şıkkı oldu öğretmenleri. Geldim bir teknik sorusuna daha. Katılımcıların aynı anda iki farklı zamanı veya iki farklı mekanı, örneğin bir grubun ilkbaharı, diğer grubun sonbaharı canlandırması esasına dayanan drama tekniği aşağıdakilerden hangisidir? Nasıl anlattık? Böyle bir, böyle bir ne çizdik adeta? Ekran çizdik, değil mi? Sonra bunu ne yaptık? İkiye böldük. Sınıfın zemini dedik. Bir gruba dedik ki siz burada ilkbaharsınız. Diğer gruba dedik ki siz burada sonbaharsınız. Biz ne oldu bak? Sınıfımızı, ekranımızı ikiye bölmüş olduk. Cevabımız B seçeneği. Peki geriye dönüş tekniğinde ne bilmemiz gerekiyor? Örnek veriyorum. Tarihi bir olay olabilir ya da bir e, canlı, bir bitki, bir nesne, her şey olabilir. Biz desek ki bin dokuz yüz yirmi üçe dönelim. Cumhuriyet'in ilk ilan edildiği zamanlardaki meclis tartışmalarını canlandıralım. Geriye döndük mü? Döndük. Ya da psikanalitik, psikanalist uzmanlarının yaptığını yapsak. Çocukluğuna gidelim desek ne oldu? Yine geriye dönmüş olduk. Yine aynı şekilde desek ki ağaç, ağaç olmadan önce tohum iken nasıldı desek yine ne oldu? Geriye dönmüş olduk. Peki eş zamanlı doğaçlama dediğimiz neydi? Eş zamanlı doğaçlama adı üstünde grup üyelerinin aynı anda farklı konularda yaptığı doğaçlama türüydü. Akışkan heykel neydi? Donuk imgenin, donuk imgenin, akışkan heykel, şöyle yapalım. Donuk imgenin hareket edebilir hali, değil mi? Anı işaretleme neydi? Drama sürecinde, canlandırma sürecindeki kritik anın tekrar canlandırılmasıydı. Cevabımız Bursa seçeneği oldu öğretmenlerim. Altıncı sorudayım.
Aşağıdakilerden hangisi dramada öğretmenin yani liderin müdahale ettiği ya da üstlendiği görevlerden biri değildir? Sizin görevinizi soruyor. Hangi durumlarda müdahale ediyorsunuz? Grubu toplamak ve etkinliğin başladığını bildirmek. Kimin görevi? Liderin görevi. Rolleri dağıtmak ve canlandırma yapılacak sahneyi ya da mekanı tanıtmak kimin görevi? Liderin görevi. Drama sonrasında yapılan çalışmayı özetlemek kimin görevi? Aynı şekilde liderin görevi. Ne yapmak? Değerlendirme yapmak. Süreçte tıkanma yaşanması halinde role girerek yönlendirme yapmak. Ancak bak anahtar ifade tıkanmanın olduğu halde keyfiyetli bir biçimde girmiyorsunuz role. Fakat dramada kullanılacak senaryoyu önceden yazıp çocuklara ezberletmek. Dramada ne yok? Senaryo yok. Her şey yaratıcı. Dramanın, dramanın okul öncesi dönemdeki çocuklara sağladığı faydalar düşünüldüğünde farklı çözüm yolları bulma ve kalıpların dışına çıkma becerisini destekleyen düşünme yapısı hangisidir? Şimdi doğrusal düşünce dediğimiz zaman, doğrusal düşünce yani bir düzeyde ilerleyen düşünce. Drama çalışması ile ilgili olabilir, drama çalışmasının içindeki yaşantıyla ilgili olabilir. Bak, yaşantı içindeki, yaşantı iç, drama iç. Burada farklı çözüm yolu bulunabilir mi? Ya da kalıpların dışına çıkabilir mi? Çıkamaz. Olgusal düşünce, bir tanım istiyorsun ya, bir olay hakkında, bir, bir şey hakkında. Farklı bir çözüm yolu sana sunabilir mi? Sunamaz. Bilişsel düşünce, yine öğrenilen bir kavram hakkında bilgi istiyorsun. Yani öğrenilen bir kavram var, farklı bir şey istemiyorsun. Ne öğrendin? Kalıp ne? O kalıbı söyle diyorsun. Yine farklı bir çözüm yolu ya da kalıpların dışına çıkma var mı? Yok. Peki yakınsak düşünce, drama ile yakından ilgili ve en önemli ifade ilk akla gelen düşünce anlamına gelir. Farklı ya da bir çözüm yolu ya da kalıpların dışına çıkma çok az görünür. Ancak ıraksak düşünce biz ne dedik? Ne dedik diğer adına? Yaratıcı düşüncedir. Yani yaratıcı düşünce dediğiniz zaman, ya daha doğrusu yaratıcılık dediğimiz zaman farklı bir çözüm yolu ve kalıpların dışına çıkma durumu söz konusudur öğretmenlere. Son sorumuz olsun bu da. Ana karakterin veya bir düğümü çözecek kişinin az önce ilk soruda anlattığım bir sandalyeye oturtulması ve diğer katılımcıların onu zorlayacak sorular sorarak karakterin iç dünyasını ve kararlarını sorgulaması hangi tekniği tanımlar? Ben tekniği buraya çiziyorum. Ne kadar kötü çizdim ya. Ben bunu tekrar çizeceğim. Çok kötü çizdik ya. Ben tekniği <laughs> buraya çiziyorum. Hı.
Şimdi buraya kim oturuyor? Ana karakter, değil mi? Diğer katılımcılar ne yapıyordu? Yarım ay şeklinde, yarım ay şeklinde etrafına diziliyordu. Ne yapıyorduk? Sorular yöneltiyorduk, değil mi? Nasıl sorular yöneltiyorduk? Zorlayıcı, iş dünyasını ya da kararlarını sorgulatıcı sorular yöneltiyorduk. E peki biz ana karakterin oturduğu bu kalıptan yer alan bu tekniğe ne adı veriyorduk? Sıcak sandalye tekniği adını veriyorduk. Sorgu görüşme neydi? Sorgu görüşme. Ya bir nevi neydi? Röportajdı, değil mi? Gazeteci gibi sorular sorulmasıydı. Rol koridoru nasıldı? Bu şekilde karşılıklı yine bir koridor vardı. Ancak bir kişi boşta kalıyordu. Karşılıklı katılımcılar yani öğrenciler canlandırma yapıp koridorun sonuna geçiyordu. Değil mi? Bu şekilde devam ediyordu. Peki bilinç koridoru neydi? Burada bir kişi dışarıda kalmıyordu. Yine karşılıklı koridor oluşuyordu. Herkes biriyle eşleşiyordu. Ana karakter ya da lider buraya geliyordu ve koridora girip çıkana kadar aklındaki netleşmemiş, işte ee, düğümü çözülmemiş fikri açığa kavuşturmaya çalışıyordu. Uzman görüşü neydi? Çocuklar bir uzman gibi davranıyordu. Cevabımız ne oldu? Denizli seçeneği olmuş oldu değerli öğretmenim. Bu sayede drama dersimizin de soru çözümünü tamamlamış bulunmaktayız. Güzelce kalan soruları mutlaka soru bankamızı temin ederek çözmenizi tavsiye ediyorum. Güzelce drama dersine de bir tık attık. Tekrarlarımızı yaptık. Ramazan kampımız tam gaz bir şekilde devam ediyor. Bir dahaki dersimiz erken çocukluk döneminde gelişim dersi olacak. Bildiğiniz üzere çok kritik bir ders. Bir dahaki dersimize kadar şimdiye kadar anlatmış olduğumuz dört dersi güzel bir şekilde tekrar ettiğinizden emin olun. Ve dört dersi oturttuktan sonra diğer videoya geçin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.